Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da aylardır beklenen güncellemedeki spoilerlarla karşınızda olacağım. Daha güncelleme notları paylaşılmadı, onu söyleyeyim. Unreal Engine 5'e geçirileceği oyunun artık duyuruldu Sunrise tarafından. Download'da açıldı arkadaşlar. Bunu zaten bir videoyla duyurmuştum. Şimdi bu ikinci videom. Yarın güncelleme notları paylaşınca tamamını gene atacağım ama sabırsızlıkla bekleyenler için önceden bu bilgileri vereyim diye. Herkes nasıl heyecanlıysa biz de heyecanlıyız çünkü <laughs> aylardır beklenen güncellemeydi. Oyunda değişiklikler var. Ciddi manada değişiklikler var arkadaşlar. Bunlara gireceğiz hemen. Şuradan bu arada ben kendi ekranımdan da bakayım. İlk olarak arkadaşlar 5v5 Titan Arena diyor. Instagram'da paylaşılmış. Castle Def var diyor. Yine 4v4 Team Arena diyor. Yeni yıl etkinlikleri var. Bu zaten beklenen bir şeydi ama Castle Def var. 5v5 Titan Arena ve 4v4 Team Arena denilen durumlar nedir? Yani onlar nedir? Tam onlarla alakalı yarın bilgi sahibi olup yine güncelleme videosu atacağım. Gelelim şimdi yeni Unreal Engine ya da Unreal Engine ne diyorsanız 5'e nasıl gireceksiniz dostlar? Yapmanız gereken, şu an oynadığınız client'a dokunmayın. Yarın en azından güncelleme gelene kadar halen onunla oynayacaksınız dostlar. Yenisini indirmek istiyorsanız ki indirin zaten, mecbur yarından sonra giremeyeceksiniz eskiyle. riseonlineworld.com'a girip download oyun indir sağ taraftaki kısma tıklayınca bakın burada yeni client Unreal Engine 5 güncellemesi diyor. Bunu indiriyorsunuz. Sonrasında kurduktan sonra direkt patch çekeceksiniz. Dosyaları güncelleyecek, patch'i çekecek. Ondan sonra yarın güncelleme geldikten sonra eski client'la işiniz bitecek. Güncelleme geldikten sonra eski client'ı kapatırsınız, silersiniz. Ne yaparsanız yapın abi. Çöpe atın. 3 senedir oynadığımız client çöp olacak. Onun dışında spoilerlara gelirsek şimdi hemen Discord'a girelim. Şuradan spoilerlarda gayet tatlı şeyler var arkadaşlar. Ekrana bir bakayım. Evet, görüyorsunuz. Şimdi dostlar spoilerlarda ilk olarak güncellemenin tarihini bir daha söyleyeyim. 25 Aralık saat 10.00, yani gündüz abi, gece değil. Yazan bu. 25 Aralık saat 10.00, 25 Aralık 2024'te güncelleme için sunucular bakıma girecek ve kapatılacak. Artık 1 saat mi olur, 3 saat mi olur onu bilemem ama yeni client'ı da indirmeniz gerekecek. Onu üstüne basa basa söyleyeyim. Discord'da halen çok fazla soru soran var bununla alakalı. Eski client'la giremeyeceksiniz. Yarın oyun bakıma girene kadar eski client kullanın. Yarın oyun bakıma girdi. Yeni güncelleme geldi. Artık eski client yok. Yenisini kuracaksınız. Unreal Engine 5. Gelelim spoilerlara. Rank sıralamasına göre bonus sistemi aktif edildi demiş Sunrise arkadaşlar. Rank sıralamasını bunu yine Discord'da ben okumuştum. Sağ sol BP'ye göre diyor. Yani zaten vardı arkadaş. İşte sağ BP'ye göre ödül alıyorduk gibi düşünenler olabilir. Yazdığına göre, Discord'dan yazdığına göre burada sabitlenen mesajda yok o.
Hem sağ hem sol BP'ye bonus sistemi aktif edildi diyor. Yarın tam detayını göreceğiz. 1+1 bekleyenlere müjde dostlar. 1+1 bir kez daha geldi. Ulan level kasamıyorum diyenlere 1+1 bir kez daha geldi. Bunu değerlendirin. 1+1 çok iyi oldu abi. En azından niye iyi oldu? Şimdi yukarıda okuyacağım şeye. Yeni bir harita hem de 3 sunucuya. Muazzam yeni bir harita, 3 sunucunun oynayacağı bir PK alanı. Orası için 1+1 en azından muazzam oldu. Sıfırdan çünkü çark atacak birçok kişi olacak. Gear Score arkadaşlar zaten bekliyorduk. Bunu test serverında görmüştük. Gear Score aktif. Yarın yeni client'la birlikte, yeni güncellemeyle birlikte artık Gear Score'da oyunda olacak. Gear Score'un detaylarını da yarın gene güncellemede okuruz. Kabaca etkinliklerde artık Gear Score'a geçti. Gear Score'a göre eşleştirme olacak arkadaşlar. Dolayısıyla hiç item koymayanla full item koyan adam muhtemelen eşleşmeyecek. Bunu da ilerleyen zamanlarda tam net test edip deneyimleyeceğiz. Yine çekiliş her sene olduğu gibi bingo etkinliği var. Detaylarını yarın güncelleme geldiğinde gene tam net okurum ama yine sayıları toplayıp bingoyu tamamlayıp sonra çekilişe katılacağımız bir sistem diye düşünüyorum. Ödülleri muazzam. Oyuncu kasası, RTX 4060, gaming monitör, baya baya var yani, klavye, kulaklık derken bunları da kaçırmayın abi. Yine burada vereceği bonuslar demiş. Muhtemelen bu Battle Point'in vereceği sıralama ödüllerinin yani bonuslarından bahsediyor anladığım kadarıyla burada. Legendary Premier Rank demiş. HP bonus 100 diyor. MP 200, Physical Defense 20, Physical Attack %2, Magic bonuslar, Gold bonuslar gibi değişik değişik bonuslar var. Artık bunu neye göre verecek bilmiyorum. Detayları muhtemelen yarın paylaşılır ve en önemli kısma geldik arkadaşlar. Yarın ola hayır ola. Bunu uzun zamandır bekliyorduk. Düşük level PK haritası, PvP haritası bekliyorduk. 65 level karakterler için PvP bölgesi aktif edildi ve muazzam olmuş bu bana göre. Bilmiyorum bu konuda herkes ne düşünür ama 3 sunucu tek haritada PK atacaksınız arkadaşlar. Olayın muazzamlığına gelin. Arvard'da oynayıp da kardeşim server ölü hareket yok diyen adam da bundan memnun olacaktır. Galya'da oynayıp da Mantis'te oynayıp da lan ben Death Valley'e çıkamıyorum, ortalık ana baba günü ya da küçük haritada PK atmak istiyorum diyen adam için yine 10 numara bir uygulama olmuş. 3 sunucu tek haritada. Bakın 3 sunucu ortak bir haritada PvP yapacak arkadaşlar. Beklenen 65 level karakterler için PvP bölgesi aktif edildi. Arvard, Galya ve Mantis artık bir arada. Bu bölge şimdilik Death Valley ile aynı görüntüye sahiptir. Parantez içinde harita bir sonraki güncellemeye kadar bu şekilde kalacaktır. Arvard, Galya ve Mantis sunucularında bulunan oyuncular ortak alanda PvP etkinliklerini aynı yerde gerçekleştirebileceklerdir diyor. Bu da verilen spoilerlar içinde yarınki güncellemeden önce en değerlisi diye düşünüyorum. Tabii hepsi birbirinden <laughs> değerli ama bu özellikle dediğim gibi Arvard'ı çok ilgilendiren bir durum. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar.
Sadece PvP haritası olarak görmeyin bunu. Neden PvP olarak görmeyin? Mesela oyuna yeni başlayacak bir oyuncuyu düşünün. 1+1'de geldi ya. Yeni başlayacak bir oyuncu, ben gireyim de char dizeyim diyecek bir oyuncu otomatik olarak burada Arvard'ı tercih edecektir. Niye? Arvard'da GB daha ucuz diyecek. Giderim orada 65 level bir char kasarım. 1+1 ile zaten ne kadar zor olabilir? 1+1 ile 1-2 gün içinde 65 levele gelir. Oyunu da biliyorsa çok rahat gelir. Levelini kasacak. Sonrasında ne yapacak? Gidecek pazardan GB ucuz olduğu için Arvard'da takır takır itemlerini çekecek. Arvard'ın pazarı hareketlenecek. Arvard'ın GB'si belki değerlenecek zamanla. Çünkü GB alacak oyuncu. Hani bunu niye böyle anlatıyorum? Mantis'te de yapabilir. Galya'da da yapabilir. Arvard'da da yapabilir. 3 seçeneği var. GB ucuz olduğu için en mantıklısı, çünkü 3'ü ortak alanda PvP yapacağı için en mantıklısı bu oluyor arkadaşlar. Ha, bunun yanı sıra tabii ki şöyle de bir şey var. Kardeşim herkesin çarı var. Yan çarını açar bir çar. İtemleri aktarır. Öyle de atabilir. Bu da hay hay olacak, olabilecek şey ama benim bu yorumlamam sıfırdan başlayacaklar için. Çünkü şu an gerçekten güncellemeyi bekleyen, ara veren, oyuna başlamak için güncellemeyi görmek isteyen büyük de bir kitle var. Bu kitle için belirleyici olacaktır. Hemen şuradan bir de KLASGAME diyeyim, sponsorumuz, referans linkim açıklamada. Hemen şuradan bir Rise Online World Gold diyeyim. GB fiyatlarına bakalım güncel. Mantis'te 475 lira sitenin satışı. Galya'da 665 lira ve Arvard'da 295 lira arkadaşlar. Satış fiyatı bunlar. Hani az önce bahsettiğim olayı anlamışsınızdır. Gelip de Galya'da GB'nin 665 lira olduğu bir ortamda 65 haritası için yeni başlayacak adam çar açmakla ve işte item almakla uğraşacağına Arvard'da bunu tercih edebilir. Mantis'te bunu tercih edebilir. Bu tamamen artık oyuncunun kendi başlayacağındaki tercih meselesi. Ama bu tarz şeyler en azından 3 sunucu için pazarı da 3 sunucunun ortak PvP alanı olacağı için oyuncusunu da etkileyecek bir güncelleme olacağı kesin. Video sizlere emanet. Yarına kadar sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Yarın muhtemelen artık güncelleme oyun bakıma girdiğinde mi, bakıma girip bittikten sonra mı verilir bilmiyorum. Genelde bittikten sonra veriliyor. Öğlen üzeri falan herhalde güncelleme notlarını paylaşırız. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.